Selam gençler. 15. testimizin 6. sorusu karşımızda. Soru bize diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde birinci cümle ikinci cümlenin yorumudur? Önemli bir soru bu. Dikkat etmemiz gereken ne var? Bir cümle diğerinin yorumu ama hangi cümle yorum olacak? Birinci cümle yorum olacak değil mi? İkinci cümlenin yorumu olacak. A'ya bakalım. Böyle giderse sınavı kazanamayacak. Okula bir aydır gelmiyor. Şimdi önce ikinci cümleye bakalım mı? Çünkü birinci cümlenin yorumu olması lazım. Okula bir aydır gelmiyor. Bu bir durum, değil mi? Var olan durum. Peki bu durumla ilgili bir yorum yapmış mı? Okula bir aydır gelmediği için ne olmuş mesela? Ne diyor bununla ilgili? Böyle giderse sınavı kazanamayacak diyor. Okula bir aydır gelmediği için bir yorum yapıyor kendince. Diyor ki bir aydır gelmiyor bu adam. Bu adam sınavı kazanamaz. Yani aslında cevabımız Adana. B'ye bakalım. Ali amca 30 yıldır çalışıyordu. Bakın bu bir yorum değil, değil mi? Bu ilk cümle. Devamını okumama gerek bile yok. Çünkü ilk cümlenin yorum olması lazım. Halbuki burada ilk cümle durum. O yüzden bunu attım. C'ye geçtim. Yıllardır görmediği arkadaşına bir süre baktı. Bakın yine yıllardır görmediği arkadaşına bir süre baktı. Bu bir durum. Yorum değil. O yüzden burada da ikinci cümleyi okumama gerek yok. Babam bilim kurgu filmlerini izler. Bakın burada da yine bir durum var. Yorum yok. O zaman buna da bakmama gerek yok. Arabasından indi. Burada da ilk cümle durum, yorum değil. O yüzden cevabım net bir şekilde Adana.